Kore Yarımadası binlerce yıllık tarihi boyunca büyük imparatorlukların etkisi altında kalmış, stratejik öneme sahip bir bölgedir. Kore'nin bilinen ilk devletleri milattan öncesine kadar dayanır. Ancak Yarımada'nın tarihi en çok Joseon Krallığı döneminde şekillenmiştir. Kore on dokuzuncu yüzyılın sonlarına kadar bölgedeki büyük güçlerle başa çıkmaya çalıştı. Ancak Japonya'nın Asya'da yükselen büyük bir güç haline gelmesiyle bu dinamik tamamen değişti. bin dokuz yüz on yılında Japonya tarafından ilhak edilen Kore tam anlamıyla bir sömürge yönetimi altına girdi. Japon yönetimi Kore'yi hem ekonomik hem de kültürel açıdan dönüştürmeyi hedefledi. Bu dönemde Kore kültürüne dair birçok değer ve sembol yok edilmeye çalışıldı. Özellikle Kore dilinin kullanımı yasaklanmış, okullarda Japonca eğitimi zorunlu hale getirilmişti. Kore'nin tarım üretimi büyük oranda Japonya'ya aktarıldı ve Kore ekonomisi tamamen sömürgeci çıkarlar doğrultusunda şekillendirildi. Japonya sadece ekonomik sömürüyle yetinmedi, aynı zamanda Kore'nin kültürel kimliğini silmeye çalıştı. Koreli isimlerin Japon isimleriyle değiştirilmesi zorunlu hale getirildi. Dini ritüeller yasaklandı ve Korelilerin Japonya'ya olan sadakatlerini göstermeleri için tapınaklarda ibadet etmeleri zorunlu kılındı. Bu baskıcı yönetim Kore halkında derin bir öfke ve direniş duygusu yarattı. bin dokuz yüz on dokuzda büyük çaplı bir bağımsızlık hareketi olan Mart bir hareketi patlak verdi. Ancak bu bağımsızlık çabaları Japonya tarafından acımasızca bastırıldı. Patlak veren İkinci Dünya Savaşı'nın ardından bin dokuz yüz kırk beş yılında Japonya'nın teslim olmasından sonra Kore'nin bağımsızlığı dünya kamuoyu tarafından olumlu karşılansa da bu bağımsızlık uzun sürmedi. Japonya'nın çekilmesinin hemen ardından Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği arasında bir rekabet başladı ve bu rekabet Kore Yarımadası'nda fiilen bir bölünmeye yol açtı. otuz sekizinci paralel boyunca Yarımada'nın kuzeyini Sovyetler Birliği, güneyini ise A B D kontrol etmeye başladı. Bu iki süper güç kendi nüfuz alanlarında farklı siyasi yapılar ve ideolojiler oluşturmaya çalıştı. Bu süreç Kore'de artan gerilimlerin temellerini attı. Sovyetler Birliği'nin etkisi altındaki Kuzey Kore hızla komünist bir devlet haline gelirken Kim Il-sung liderliğinde yeni bir siyasi yapı kuruldu. Sovyetler Birliği, Kuzey Kore'nin ekonomik ve askeri açıdan güçlenmesi için gerekli tüm desteği sağladı. Kim Il-sung, Sovyetler Birliği'nden aldığı bu desteği kullanarak Güney Kore'yi askeri yollarla ele geçirme fikrini savunmaya başladı. Diğer yandan Güney Kore, A B D'nin desteklediği demokratik bir hükümet altında kuruluyordu. Ancak Güney Kore'deki siyasi yapı başlangıçta istikrarsızdı. Syngman Rhee, Batı yanlısı bir lider olarak A B D'nin desteğiyle bin dokuz yüz kırk sekizde Güney Kore'nin başkanı oldu. Ancak Rhee'nin otoriter yönetim anlayışı Güney Kore'de iç politikada huzursuzluklara neden oldu. Kuzey Kore'nin de destekleriyle sık sık halkın ayaklandığı ve hükümete karşı gösterilerin düzenlendiği bu dönemde Güney Kore halkı arasında da komünizme sempati duyan gruplar ortaya çıktı.
bin dokuz yüz kırk dokuz yılına gelindiğinde Kore Yarımadası'nda iç ve dış politik gerilimler en üst seviyeye çıkmıştı. Kuzey ve Güney Kore arasındaki sınır boyunca sık sık sınır çatışmaları yaşanıyordu. Özellikle otuz sekizinci paralelde iki tarafın da askerleri arasında küçük çaplı çatışmalar neredeyse günlük bir rutine dönüşmüştü. Bu çatışmalar her iki tarafın da savaşa hazırlıklı olduğunun bir göstergesiydi. Kim Il-sung'un hedefi açıktı. Kore Yarımadası'nı komünist yönetim altında birleştirmek. Kuzey Kore bu hedef doğrultusunda orduya büyük yatırımlar yapmaya başladı. Sovyetler Birliği Kuzey Kore'ye son derece modern silahlar, tanklar ve uçaklar sağlıyordu. Bu dönemde Kuzey Kore ordusu yüz binden fazla askeriyle oldukça güçlü bir yapıya sahipti. Ayrıca Kuzey Kore'de eğitim gören askerler Çin'deki komünist devrim sırasında deneyim kazanmış savaşçılardan oluşuyordu. Bu deneyimli askerler Kuzey Kore'nin askeri stratejilerini geliştirmesinde kilit rol oynadı. A B D, Güney Kore'ye silah yardımında bulunmaktan çekiniyor, bunun yerine ekonomik yardımlara öncelik veriyordu. Bunun nedeni A B D'nin savaşa doğrudan müdahil olmaktan kaçınmak istemesiydi. Washington, olası bir savaş durumunda Güney Kore'nin savunmasını kendi başına sağlayabileceğine inanmıyordu ve bunun sonucunda A B D savaşın içine çekilecekti. Kuzey tarafı ise sadece Sovyetler Birliği'ni değil, aynı zamanda Çin Halk Cumhuriyeti'nin de desteğini sağlamaya çalışıyordu. Mao Zedong yönetimindeki Çin, Kore'de komünist bir zaferin Asya'daki komünist hareketin güçlenmesine katkı sağlayacağına inanıyordu. Çin, Kuzey Kore'ye dolaylı yollardan askeri destek sunarken aynı zamanda Kuzey Kore ordusunu eğitme ve donatma görevini üstlendi. Kim Il-sung bin dokuz yüz kırk dokuzda Sovyetler Birliği'ne giderek Stalin'den Güney Kore'ye karşı büyük bir askeri harekat için onay istedi. Stalin başlangıçta Kim Il-sung'un önerisine karşı temkinli davransa da bin dokuz yüz elli yılına gelindiğinde Kuzey Kore'nin güneyi işgal etmesi için yeşil ışık yaktı. Sovyetler Birliği Kuzey Kore'ye yaptığı askeri yardımları arttırarak savaş hazırlıklarını hızlandırdı. Kim Il-sung, Stalin'in bu desteğini bir zafer işareti olarak yorumladı ve hemen harekete geçti. bin dokuz yüz elli yılı Kore Yarımadası'ndaki gerilimlerin zirveye ulaştığı ve nihayetinde savaşın patlak verdiği yıldı. yirmi beş Haziran bin dokuz yüz elli sabahı Kuzey Kore'nin Kore Halk Ordusu, Sovyetler Birliği'nden aldığı askeri destek ve modern silahlarla otuz sekizinci paralel boyunca Güney Kore'ye geniş çaplı bir saldırı başlattı. Kuzey Kore'nin saldırısı sabah saatlerinde topçu atışları ve hava saldırılarıyla başladı. Saldırının hemen ardından Sovyet yapımı T otuz dört tankları kuzeyden güneye doğru hızla ilerledi. Kuzey Kore ordusu başlangıçta yaklaşık yetmiş beş bin asker ve yüz elli tankla saldırıya geçti. Bu saldırı Güney Kore ordusunun zayıf ve yetersiz savunma hatlarını hızla çökertti ve Güney Kore kuvvetleri büyük bir paniğe kapıldı. yirmi beş Haziran sabahından itibaren Kuzey Kore birlikleri birkaç saat içinde Güney Kore savunma hatlarını aşarak hızla ilerlemeye başladı. Kuzey Kore'nin amacı savaşın ilk günlerinde Seul'e ulaşarak stratejik üstünlüğü elde etmekti. Saldırının başlamasından sadece üç gün sonra yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz ellide Seul düştü. Seul'un kaybı Güney Kore hükümeti ve ordusu için bir felaketti. Seul'un hızla düşmesi Güney Kore'de büyük bir panik yarattı. Güney Kore hükümeti ve askeri liderler hızla güneye doğru çekilmek zorunda kaldı. Başkan Rhee, Hükümetini ve ordusunu toplamaya çalışırken Kuzey Kore birlikleri Güney Kore'nin iç bölgelerine doğru hızla ilerlemeye devam etti. Seul'un kaybı Kuzey Kore'nin savaşı hızla bitireceğine dair bir işaret olarak algılandı. Kuzey Kore'nin bu saldırısı uluslararası toplumda büyük bir tepki yarattı. A B D Başkanı Harry Truman, Kuzey Kore'nin saldırısını sadece Güney Kore'ye yönelik bir tehdit olarak değil, aynı zamanda Batı dünyasına ve kapitalizme karşı bir meydan okuma olarak değerlendirdi. Bu saldırı Soğuk Savaş'ın doğrudan Asya'ya taşınması anlamına geliyordu. Truman, komünizmin yayılmasına izin vermenin sadece Asya'da değil, dünya çapında büyük bir domino etkisi yaratacağından endişe ediyordu. Saldırının hemen ardından Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, Kuzey Kore'nin saldırısını kınayan ve Güney Kore'yi savunmak için askeri güç kullanılmasına izin veren bir karar aldı. yirmi yedi Haziran bin dokuz yüz ellide Birleşmiş Milletler Kuzey Kore'ye karşı askeri müdahale kararı verdi ve bu karar doğrultusunda üyeler Güney Kore'ye destek göndermeye başladı. Amerika Birleşik Devletleri Birleşmiş Milletler çatısı altında savaşa doğrudan katılma kararı aldı ve General Douglas MacArthur Birleşmiş Milletler Komutanlığı'nın başına getirildi. A B D, Güney Kore'ye askeri yardımını hızla arttırmaya başladı. İlk olarak Japonya'da bulunan A B D birlikleri hızla Kore'ye sevk edildi. Ancak ilk gönderilenler Kuzey Kore'nin güçlü saldırısı karşısında zor anlar yaşadı. beş Temmuz bin dokuz yüz ellide Kore'ye gönderilen ilk Amerikan birliği olan Task Force Smith, Osan Savaşı sırasında Kuzey Kore ordusu tarafından ağır bir yenilgiye uğratıldı. Bu yenilgi Amerikan kuvvetlerinin savaşa hazırlıksız olduğunu ve Kuzey Kore ordusunun ne kadar güçlü olduğunu göstermiş oldu. Osan'daki yenilginin ardından A B D Kore'ye daha fazla asker ve malzeme gönderme kararı aldı. Temmuz ayının sonuna kadar Kore'de yaklaşık on beş bin Amerikan askeri konuşlandırıldı ve savaşta Güney Kore kuvvetlerine önemli destek sağlandı. Aynı zamanda Birleşmiş Milletler üyesi ülkelerden çeşitli askeri birlikler Güney Kore'ye gönderildi. İngiltere, Kanada, Avustralya, Fransa ve Türkiye gibi birçok ülke Birleşmiş Milletler Kuvvetleri ile birlikte savaşa katıldı. Türkiye'nin Kore Savaşı'na katılımı Soğuk Savaş dönemi uluslararası ilişkilerinde önemli bir dönüm noktasıydı. Savaş, Türkiye'nin Batı dünyası ile olan ilişkilerini güçlendirmek ve NATO üyeliğine giden yolda stratejik bir adım olarak görülüyordu. bin dokuz yüz elli yılında Adnan Menderes hükümeti Türkiye'nin güvenliğini garanti altına almak ve Batı bloğuna katılmak amacıyla Kore'ye asker gönderme kararı aldı. Birleşmiş Milletler'in çağrısı üzerine yirmi beş Temmuz bin dokuz yüz ellide Türkiye, Kore Savaşı'na katılacağını resmen duyurdu. Bu karar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde onaylandıktan sonra Türkiye'nin savaşa aktif katılım süreci başladı. birinci Türk Tugayı Tuğgeneral Tahsin Yazıcı komutasında Eylül bin dokuz yüz ellide Kore'ye sevk edildi. Tugay, Kunuri Muharebesi'nde büyük bir fedakarlık ve kahramanlık göstererek Birleşmiş Milletler Kuvvetleri'nin geri çekilmesini sağlamış, bu da Türk askerinin savaşta kritik bir rol oynadığını göstermiştir. Türk askerlerinin bu direnişi Türkiye'nin NATO üyeliğini hızlandırmış ve ülkenin uluslararası alandaki prestijini arttırmıştır. Ayrıca savaşta verdiğimiz kayıplar Türkiye'nin savaşa ciddi bir şekilde katılım sağladığını gösterdi. yedi yüz on yedi şehit, iki yüz otuz dört esir ve yüz yetmiş beş yaralıyla savaşın en çok kayıp veren ülkelerinden biri Türkiye oldu.
Temmuz ve Ağustos bin dokuz yüz elli boyunca Kuzey Kore ordusu güneye doğru ilerlemeye devam etti. Güney Kore ve Birleşmiş Milletler Kuvvetleri Güney Kore'nin doğusunda Pusan limanına çekildi. Pusan, Güney Kore'nin son savunma hattı olarak kabul ediliyordu. Eğer bu bölgede düşerse tüm yarımada Kuzey Kore'nin kontrolü altına girebilirdi. Ağustos bin dokuz yüz ellide Kuzey Kore ordusu Pusan'a yönelik birkaç büyük saldırı gerçekleştirdi. Ancak Birleşmiş Milletler Kuvvetleri bu savunma hattını başarıyla korudu. General MacArthur, Pusan'da savunma yapılırken savaşın seyrini değiştirebilecek bir hamle planladı. Bu plan, Kuzey Kore birliklerinin beklenmedik bir yerden kuşatma altına alarak onların ikmal hattını kesmekti. MacArthur, Incheon'da bir çıkarma harekatı planladı. Bu bölge Kuzey Kore'nin ikmal hatlarının geçtiği önemli bir noktaydı. on beş Eylül bin dokuz yüz ellide Birleşmiş Milletler Kuvvetleri Incheon'da başarılı bir çıkarma gerçekleştirdi. Bu harekat savaşın dönüm noktalarından biriydi. Incheon çıkarması Kuzey Kore birliklerini tamamen hazırlıksız yakaladı. Birleşmiş Milletler Kuvvetleri çıkarma yaptıktan sonra hızla ilerleyerek Kuzey Kore ordusunun lojistik hatlarını kesti ve onları kuşatma altına aldı. Bu başarılı harekat sayesinde Kuzey Kore birlikleri geri çekilmeye zorlandı. Incheon'dan sonra B M kuvvetleri Seul'e doğru ilerledi ve birkaç hafta içinde başkent Seul geri alındı. Seul'un geri alınmasının ardından Kuzey Kore birlikleri hızla geri püskürtülmeye başlandı. Bununla beraber Seul'un geri alınması sadece stratejik bir zafer değil, aynı zamanda psikolojik bir başarıydı. Güney Kore halkı başkentin kurtarılmasıyla moral bulurken Kuzey Kore ordusu için bu yenilgi savaşın başındaki hızlı ilerleyişin sonu anlamına geldi. Ekim bin dokuz yüz ellide B M güçleri ve Güney Kore ordusu Kuzey Kore sınırlarına doğru ilerlemeye başladı. otuz sekizinci paralelin kuzeyine geçilmesi savaşın yeni bir aşamaya evrilmesinin başlangıcı oldu. B M kuvvetleri Pyongyang'a doğru hızla ilerleyerek bu stratejik noktayı da ele geçirmeyi planladı. Ekim ayında Pyongyang işgal edildi. Bu da Kuzey Kore'nin komünist rejimi için ciddi bir darbe oldu. Bu ilerleyiş Kuzey Kore'yi zor duruma soktuğu gibi Çin Halk Cumhuriyeti için de büyük bir tehdit oluşturmaya başladı. Mao liderliğindeki Çin, Kore Yarımadası'ndaki B M güçlerinin zafer kazanmasının kendi komünist rejimi için büyük bir tehdit oluşturacağını düşünüyordu. Özellikle Birleşmiş Milletler güçlerinin Yalu Nehri'ne yani Çin sınırına yaklaşması Çin'i savaşa dahil olmaya zorladı. Ekim bin dokuz yüz ellide Çin, Birleşmiş Milletler güçlerinin ilerleyişine karşı Kore Savaşı'na resmen katılma kararı aldı. Çin Halk Gönüllü Ordusu gizlice Kuzey Kore'ye giderek savaşa dahil oldu. Çin, savaşa resmi olarak dahil olmadığını, sadece gönüllü askerler gönderdiğini ilan etse de gerçekte Mao Zedong'un emriyle yüz binlerce Çin askeri Kore Yarımadası'na konuşlandırıldı. Bu askerler savaşın seyrini yeniden değiştirecek güce sahipti. General MacArthur, Çin ordusunun bu kadar hızlı ve organize bir şekilde müdahale edeceğini tahmin etmemişti. Çin'in Kore Savaşı'na bu aktif müdahalesi, savaşın sadece Kuzey ve Güney Kore arasında değil, aynı zamanda büyük küresel güçler arasında daha geniş bir çatışmaya dönüşmesine neden oldu. Bu dönemde B M kuvvetleri savaşı kazanma hedefinden yeni bir savunma stratejisi geliştirme sürecine geçti.
Ocak bin dokuz yüz elli birde Çin ve Kuzey Kore birlikleri Seul'e doğru ilerlemeye başladı. Seul bir kez daha Kuzey Kore'nin kontrolü altına girdi. Bu ikinci yenilgi Birleşmiş Milletler ve A B D güçleri için büyük bir darbe oldu. Seul'ün yeniden düşmesi savaşı kazanmanın beklenenden daha zor olacağını gösterdi. A B D kuvvetleri hızla yeniden organize olmaya çalışırken bu dönemde savaş adeta taktiksel yıpratma mücadelesine dönüştü. Bu yenilginin ilk sonucunda General MacArthur'un uyguladığı stratejiler daha fazla sorgulanmaya başladı. MacArthur, savaşın başında gösterdiği başarılarla tanınsa da Çin'in müdahalesine karşı yaptığı hatalar B M kuvvetlerini zor duruma soktu. MacArthur, Çin'i durdurmak için daha geniş çaplı bir savaş önerisinde bulundu. Hatta Çin'in bazı bölgelerine nükleer saldırılar düzenlemeyi savundu. Bu öneriler hem A B D hükümeti hem de uluslararası toplum tarafından büyük bir endişeyle karşılandı. A B D Başkanı Harry Truman, MacArthur'un bu genişletilmiş savaş önerisini tehlikeli buldu. Truman, Kore Savaşı'nın bölgesel bir çatışma olarak kalmasını istiyordu ve savaşın Çin ile geniş çaplı bir çatışmaya dönüşmesinden kaçınmaya çalışıyordu. MacArthur'un stratejileri Truman'la açık bir fikir ayrılığına yol açtı. Sonuç olarak Nisan bin dokuz yüz elli birde Truman, MacArthur'u görevden aldı ve yerine General Matthew Ridgway geçti. bin dokuz yüz elli bir yılına gelindiğinde savaş artık tarafların hızlı zafer arayışından çok bir yıpratma savaşına dönüşmüştü. General Matthew Ridgway'in komutayı devralmasıyla birlikte Birleşmiş Milletler Kuvvetleri daha stratejik bir savunma pozisyonuna geçti. Çin ve Kuzey Kore orduları bin dokuz yüz ellinin sonlarında kazandıkları ivmeyi sürdüremediler. Ridgway'in liderliğindeki B M kuvvetleri seferberliğini daha organize hale getirdi ve Seul'u üçüncü kez geri almayı başardı. Bu geri alma operasyonu Mart bin dokuz yüz elli birde başarıyla tamamlandı ve savaş bir kez daha otuz sekizinci paralel civarına sabitlendi. bin dokuz yüz elli bir ortalarında taraflar artık savaşın sürdürülebilir olmadığının farkına varmaya başladılar. A B D savaşı tamamen bitirecek ve Kuzey Kore'yi mağlup edecek bir strateji geliştiremeyeceğini kabul ederken Çin ve Kuzey Kore'de savaşı daha fazla genişletmenin büyük bir maliyet olduğunu gördüler. Özellikle Çin hem askeri hem de ekonomik açıdan ağır bedeller ödemişti. Bu durum savaşın diplomatik çözüm arayışlarına zemin hazırladı. Temmuz bin dokuz yüz elli birde Birleşmiş Milletler ve Komünist güçler arasında ateşkes görüşmeleri resmen başladı. Görüşmeler savaşın artık daha fazla kan dökülmeden sona erdirilmesi için bir fırsat sundu. Ateşkes görüşmeleri Kuzey Kore'de Panmunjom köyünde yapılıyordu. Ancak bu görüşmeler son derece yavaş ilerledi ve hemen sonuç vermedi. Taraflar arasındaki anlaşmazlıklar özellikle savaş esirleri ve sınırlar konularına yoğunlaştı. bin dokuz yüz elli bir ve elli iki yılları boyunca süren ateşkes görüşmeleri sık sık kesintiye uğradı. Görüşmeler devam ederken Kore Yarımadası'ndaki savaş da hız kesmeden sürdü. Her iki taraf da birbirlerine karşı düşük yoğunluklu çatışmalar düzenlemeye devam etti. Savaş her iki taraf için de yorucu ve maliyetli hale gelmişti.
Bu dönemde A B D'nin iç siyasetinde de değişiklikler yaşandı. bin dokuz yüz elli iki Kasım'ında Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan başkanlık seçimlerinde Eisenhower başkan olarak seçildi. Eisenhower, Kore Savaşı'nı sona erdirmek vaadiyle seçilmişti ve göreve geldiğinde bu vaadini yerine getirmek için adımlar atmaya başladı. Bu süreçte Sovyetler Birliği'nde de önemli bir lider değişikliği yaşandı. Joseph Stalin'in Mart bin dokuz yüz elli üçteki ölümü Kore Savaşı üzerindeki Sovyet etkisini azalttı ve yeni Sovyet liderliği savaşı sona erdirme konusunda daha ılımlı bir tavır sergiledi. Bu gelişme Çin ve Kuzey Kore üzerindeki baskıyı arttırarak ateşkese doğru atılan adımları hızlandırdı. Temmuz bin dokuz yüz elli üçte iki taraf nihayet Panmunjom Ateşkes Antlaşması'nı imzalamaya karar verdi. Bu anlaşma savaşı resmi olarak sona erdirmedi. Ancak Kore Yarımadası'ndaki çatışmaları durdurdu. Ateşkes hattı savaşın başlamadan öncesinde belirtilen otuz sekizinci paralel civarına sabitlendi ve bu sınır Kore Yarımadası'nın fiili bölünmesi anlamına geldi. Her iki taraf da savunma hatlarını güçlendirdi ve askerden arındırılmış bölge iki Kore arasında tampon bölge olarak kuruldu. Kuzey ve Güney Kore arasındaki bölünme savaştan sonra da devam etti ve bu durum Kore Yarımadası'nda hala çözülememiş bir mesele olarak durmaktadır. Kuzey Kore, Kim Il-sung'un başlattığı komünist rejimi sürdürdü ve bu rejim daha sonra oğlu Kim Jong-il ve torunu Kim Jong-un tarafından devralındı. Güney Kore ise demokrasiyi sürdürdü. Ancak iki ülke arasındaki gerilim günümüzde bile devam etmekte. bin dokuz yüz elli üçte imzalanan ateşkes tam bir barış antlaşmasına hala dönüşmemiştir.